Şanlıurfa'da uzun yıllardır yapılması planlanan ve çeşitli sebeplerle ertelenen Uluslararası Film Festivali'nde önemli bir aşama kaydedildi.
Etkinliğimiz on bir on üç Kasım tarihleri arasında olacak. Yani bu Urfa'da ilk olacak. Yani Göbeklitepe Uluslararası Film Festivali olarak ben de festival direktörlüğü yapıyorum aynı zamanda.
Birinci Uluslararası Göbeklitepe Film Festivali on bir on üç Kasım tarihleri arasında yapılacak.
Yani amacımız Urfa'nın işte dünya çapında daha çok ulusal ve uluslararası olarak işte gelen oyuncular, yönetmenler, işte aynı zamanda hani hem Urfa'yı tanıtmak hem de bölge için bir festival yapmak olacak.
Göbeklitepe Tanıtım Kültür Sanat Derneği Başkanı Ahmet Yavuzel ve Festival Direktörü Mustafa Deniz Doğan yaptıkları açıklamada, festivalin amacı ulusal ve uluslararası alanda sinemacılarla sinema severleri tarihin sıfır noktasında bir araya getirip kentin gelişimine ve kültürüne katkı sağlamaktır denildi.
Bu yıl sadece kısa film gösterimlerimiz olacak. Onun dışında tabii bunlar uzun metraja ve belgesellere dönüşecek. Vereceğimiz ödüller de toplamda dört tane olacak. En iyi film, en iyi yönetmen, bir de en iyi senaryo. Aynı zamanda da Göbeklitepe'nin bu kadar bu seviye gelmesinde katkıları olan Klaus Schmidt için Klaus Schmidt seyirci ödülümüz mevcut.
dört yüzün üzerinde kısa filmin yer aldığı, ayrıca sanatseverlerin katılımlarıyla gerçekleşecek olan festivalde yarışacak filmlerin dışında kentin çeşitli kültür merkezlerinde ve sinema salonlarında film söyleşileri, film atölyeleri ve özel film gösterimleri gibi etkinlikler de yer alacak.
Şu an için toplamda dört yüzün üzerinde başvuru oldu. Ee, biz bu kadar katılım beklemiyorduk. Ee, bu yüzden biraz da başvuru e, süresini biraz öne aldık açıkçası. Son başvuru tarihi süresini öne aldık. E, çünkü e, altyazı çevirme ekibimiz yetişemiyor açıkçası çok fazla başvuru olduğu için.
Festivalin sonunda kazanan adaylara ise ulusal ve uluslararası olmak üzere dört dalda en iyi film, en iyi yönetmen, en iyi senaryo ve Klaus Schmidt Seyirci Ödülü takdim edilecek.
Yani toplamda ulusal ve uluslararası olarak dört tane ödülümüz mevcut. Yani toplamda sekiz tane ulusal ve uluslararası olarak. E, aynı zamanda bir sonraki yıllarda da belgesel ve uzun metraj başvurularımız da yer alacaktır.
Urfa'daki bütün sanatseverleri bu festivale bekliyoruz. İlki gerçekleşecek. Çok uzun süre devam ettirmeyi düşünüyoruz. O yüzden bütün sanatseverleri bekliyoruz.